Merhaba arkadaşlar. BİM'den skyjet almıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, Rivero yüz yirmi beşlik motor. Bunu altmış dokuz bin liraya almıştık. Biraz videolar çok izlendi ve artık şöyle bir şey oluşmaya başladı. İşin açıkçası bir soru cevap yapalım. Ee, nedir ne değildir kısmında. Bir de e, aldığıma pişman oldum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu motoru yaklaşık altı aydan beri ben de altmış dokuz bin liraya almıştım. Motor yüz yirmi beşlik. Fakat bugün için pişman oldum. Niye? Bu motor kırk dokuz bin liraya düşmüş arkadaşlar. Ve, e, diğer, e, motorlarda da aynı şey olmuş. E, şimdi bana gelen sorularda da abi bu motor altmış dokuz doksan dokuzdu önce, sonra yetmiş dokuza düştü, sonra altmış dokuza düştü. Şimdi bugün itibariyle de, e, kırk dokuz bin liraya düştü. Bunu neden oldu, niçin oldu kısmını hem konuşalım hem de biraz motorla ilgili konuşalım. Motoru bu videoda göreceksiniz. Dağa bayıra vuruyorum arkadaşlar. Bir inceleme yapıyorum. Ee, videonun önünde veya, e, sonrasında izleyin. E, limitlerini zorluyorum gerçekten. Motor, e, beni şu ana kadar yolda bırakmadı. Allah'a çok şükür. Fakat, e, şimdi bunu biz on iki ay taksitle almıştık biliyorsunuz. altmış dokuz bin liraya. E, doksan dokuzu alanlar da var. Daha bunun taksitleri bitmedi arkadaşlar. Yarısına geldik taksitlerin. kırk dokuz bin liraya düştü. E, diğer Skyjet'in diğer modelleri de o şekilde. Şimdi arkadaşlar bazı sorular oluyor. İşte abi plakayı nasıl takıyorsun? Ruhsatı nasıl alıyorsun? İşte sigortası nasıl oluyor? BİM'den bu, e, motoru nasıl alıyorsun vesaire kısmında hemen sizlere ya-, yanıtlayacağım. E, şimdi motor aldınız arkadaşlar. BİM'e parasını ödüyorsunuz on iki taksit. Ödedikten sonra e, size bir gün vermiyorlar. Bir ay içinde teslim etme süreci var bu motorun. Yani on gün oldu. Yorumlarda görüyorum abi parayı ödedik on gün oldu gelmedi. on beş gün oldu gelmedi. yirmi gün oldu gelmedi. Adamların otuz gün hakkı var. Ve bir de ikinci soruyu da yayın-, yanıtlayayım. Motoru siz servise götürüyorsunuz. Yani bu motoru siz servise götürüyorsunuz. BİM'den alıyorsunuz. Bu, e, tahta bir kolinin içerisinde geliyor. Servise götürüyorsunuz. Orada demonte biçimde tekrar yapılıyor. Serviste ücret ödemiyorsunuz. Ama, e, işte yine de yanınızda işte bir, e, üç dört litre benzin götürün. İçinde benzin olmuyor. Yolda kalırsınız yani. Hani yapılsa dahi adam sizden üç dört litrenin benzinin parasını isteyebilir. Üçüncü ş-, şey arkadaşlar, ruhsatı nasıl çıkartacağız? Arkadaşlar BİM'den size birkaç tane kağıt veriyorlar. Evrak. Bunları, e, noterde hemen götürdüğünüz zaman sizin ruhsatınızı veriyorlar. Ve bununla da Şoförler Birliği'ne gidiyorsunuz. Otomobil ve Minibüsçüler Derneği'ne. Orada da plakanızı bastırıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da arkadaşlar plakanızı bastırdıktan sonra doğru yola çıkıyorsunuz. Biliyorsunuz bunları B ehliyet kullanamıyor. Bu yüz yirmi beşlik bir motor. Dolayısıyla siz de, e, yüz yirmi beşlik bir motoru kullanabilmeniz için, e, A iki veya A, e, A bir de olabilir. E, bunlardan birine sahip olmanız gerekiyor yani. Veya B ehliyetinizde bir şarj yaptırıyorsunuz. Yani şarj dediğim şu. B ehliyetinizi alıp bir, e, ehliyet belgesi veren yere, sürücü kursuna gidiyorsunuz. Orada arkadaşlar size bir sürüş ve işte bunun dinamikleriyle ilgili bilgi veriliyor. En sonunda yine sınava giriyorsunuz. İşin açıkçası. O yüzden hani benim B ehliyetim var, yüz yirmi beşlik kullanırım diye sahaya çıkmayın. Polisler durdurur, ceza yazarlar size. Dördüncü bir husus arkadaşlar. Biliyorsunuz arka case takmıştık. Arka case'imiz arkadaşlar şöyle. Bu case ticari olmadığı için arkadaşlar, yani ben bununla herhangi bir ticari bir şey yapmıyorum. Buna motor, e, trafikçiler ceza yazmıyor. Ticari olursa ceza yazıyor. Ama siz memur beylere konuşmalarınız çok önemli. Çevirdiği zaman ne istedi? Ehliyet, buyurun efendim. İşte ruhsat, buyurun efendim.
Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diye sorduğu zaman polislere düzgün cevap vermezseniz o zaman polis size bir noksanınızı bular, bulur ve yazar. Ee, şimdi bir de arkadaşlar sekiz yüz kilometrede arkadaşlar servise gitmesi gerekiyor. Bütün işte aksamlarının yağlarına falan bakılması gerekiyor. Aldınız sekiz yüz kilometre yaptığınız zaman Skyjet servislerine gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Motorun L E D lambaları ve sinyalleri, pardon şeyler düştü. E, telefonlar düştü. Gerçekten trafikte göz alıyor ve, e, yani sağa sola dönerken insanlar sizin sağa sola döndüğünüzü vesaire, e, çok güzel, e, görebiliyorlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir de bu sekiz yüz kilometreyi geçmeden arkadaşlar şey yapın. E, yani böyle elli ile altmışta falan gidin yani motorla. Eğer gitmezseniz motorda bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ee, beşinci bir husus, onu da anlatayım. Motorun koltuğunun altına kask sığmıyor. Sadece şey sığıyor. Bu yarım kasklar var ya, onlar sığıyor. Ben motorun brandası var, onu koyuyorum altta, koltuğun altına. Case'e iki tane kask alıyor. Bir böyle kask alıyor, bir de yarım kask alıyor. İki kişilik kaskı var. Onları da, e, hemen anlatayım. E, yan yana koyuyorsunuz ve, e, tam oturtturmazsanız case'e, case kapanmaz. E, yani çantası. Evet arkadaşlar, benim bana gelen, e, soruları yanıtladım diye düşünüyorum. E, bundan sonraki motor videoları tabii ki gelecek. Ama, e, siz isteklerinizi yorumlara yazarsanız, işte hani konuşmalarımda sürçülisan ettiysem affola. E, ben kendi zevkim için motora biniyorum. Bir anlaşmam yok BİM'le. E, sadece üzüldüğüm nokta şu oldu. altmış dokuz olan bir motoru daha dört beş ay taksitini ödedikten kırk dokuza satmak müşterini üzmek demektir. Bir insan üzüldüğü zaman da, e, o firmaya karşı bakış açısı değişiyor açıkçası. Tabii bu benim görüşüm. E, siz de yorumlara artık düşüncelerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Gene sorularınız olursa beklerim. Bay bay.